Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, cinsel ilişki sonrasında hemen tuvalete çıkmak önemli midir? Önemliyse neden önemli?
Şimdi bence soruların içerisinde en önemlilerden birisi budur. Çünkü penis ve vajen birliktelik özellikle yeni evlilerde penis kadınlık organı birlikteliğinde bir penisin ileri geri hareketlerinde vajendeki bir takım mikroplar idrar yoluyla mesaneye verildiği için hatta biz bunlarda balayı sistiti, balayı piyelonefriti dediğimiz hastalıklarla karşılaşabilmekteyiz. Cinsel ilişkiden sonra idrar yapmanın büyük faydası vardır. Mesaneye giden mikroplar idrarla dışarı atılmış olur. Hatta ondan sonra daha fazla su içmelerinde fayda vardır. Özellikle yeni evlilerde, yeni cinsel ilişkiye başlayanlarda daha da önem kazanır. Fakat vücudun direnci iyi ise bu gibi hastalıklarla söz konusu olmaz. Bir de ayrıca bunların tedavileri son